Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil butonunda aktif hale getirirseniz çekmiş olduğum videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bugün yine güzel örümcekli bir model yaptım. Tülbentimle uyumunu beğendim. İnşallah sizler de beğenip severek yapmak istersiniz bu modeli. Daha önce bu modelimi çekmiştim ama 4-5 sene kadar olmuştu. O yüzden tekrar çekmek istedim. Tülbentim Cenk markanın arkadaşlar. Cenk markanın karamel rengi. Şöyle iplik numaraları da Altın Başak 1144 numara. Bu şekilde ekru rengi ip kullandım. Bu da Kaplan 142 numara. Ben ikisinin uyumunu beğendiğim için iki rengi kullandım arkadaşlar. Siz dilediğiniz renkle de aynı modeli yapabilirsiniz. Sevdiğiniz renklerle. Hemen modelimi de göstermek istiyorum. Bu model beni çok uğraştırdı arkadaşlar. Şöyle hemen gösterdiğim zaman zaten anlatacağım inşallah. Bakın modelim bu şekildeydi. Ama bunun örümceklerini düşürmek çok zor oldu arkadaşlar. Altın tığlaması çok önemli bu oyada. Şu şekilde altın tığlamasını daha önceden iki zincirle yapmıştım başka bir model için. Bunun üzerine yapmak istedim. İpim de ince olduğu için altın tığlaması da sık oldu. Biraz da sık yapmışım. Ama bunda olmadı arkadaşlar. Kaç kere söktüm hatırlamıyorum. Belki de yani sökmeseydim bir kenar oya örmüş olabilirdim. Belki de daha fazla. Sonra tekrar altın tığlamasını yeniden tığladım. Bu model amaçlı tülbentim benim. Seyrek bir iki zincirle tığladım arkadaşlar. Bakın seyrek bir iki zincirle tığladım. Bu şekilde yaparsanız oyanız sizin de düzgün olur. Böyle oyalar arkadaşlar bir de bu kadarcık ördünüz mesela, bu kadarcık yaptınız. Onu bir ütüleyin arkadaşlar. Altını üstünü yaptıktan sonra ütüleyin. Ondan sonra devam edin. Bakalım nasıl oluyor. Dediğim gibi ben bu kadarını yaptım. Ütüledim, baktım güzel durmadı. Tekrar söktüm, tekrar yaptım. Kaç kere söktüm? Diyorum ya 4-5 kere söktüm bu oyayı neredeyse. En sonunda bu şekilde altın tığlamasını iki zincir çektim ve bu şekilde düzgün bir şekilde oldu. Dediğim gibi seyrek bir iki zincirle yapın. Evet, şimdi başlayalım hemen beraber yapmaya. Ben size ilk başlangıç noktasından göstermek istiyorum arkadaşlar. Daha anlaşılır olsun istediğim için. Şu şekilde hemen ilmeğimi sabitledim. Herhangi bir tığ battıya batıyorum. Herhangi bir tığ battının içine kapattım.
Ekranımı da iyice yakınlaştırayım. Bir de altının tığlamasını arkadaşlar, pardon altın tığlamasını diyorum. Ben tığlamada takıldım kaldım. Tığım 21 numara tığ kullanıyorum. Şimdi herhangi bir tığ battıya sabitledikten sonra bir tane zincir çektim. Orta boy bir örümcek yaptım. Ne uzun ne de kısa. Yani iki tığ battı atlayacak şekilde örümcek yaptım. Tığıma da iki kez doladım. Bir iki tığ battı atladım. Üçüncü tığ battımın içine giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Çok da sıkı çıkmadım arkadaşlar. Biraz seyrek çıktım ve bir zincir çektim. Yine çok uzun olmayan örümcekleriniz çok önemli arkadaşlar. Bu oyada bu kadar bir örümcek yaptım. Hemen yapmış olduğum yuvama girip kapattım. Yine bir zincir çektim. Eşit uzunlukta yine bir örümcek yaptım. Ve aynı yuvam içine kapattım. İki taneyi bu şekilde yapmış oldum. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sık iğne yaptım. 7. de tığ battım, içine girdim, kapattım ve bir zincir çektim. Büyük olmayan yine bir örümcek yaptım bu şekilde. Tığımı iki kez doladım. Bir iki tığ battı atladım. Üçüncünün içine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çıktım. Bir tane zincir çektim. Örümceklerinizin eşit olmasına çok dikkat edin arkadaşlar. Bu modelde bir zincirimi çektim. Yine eşit uzunlukta bir örümcek yaptım. Kapattım. 1, pardon, 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 7.'yi de tığ battımın içine battım, kapattım. 2 taneyi yapmış olduk bu şekilde. Yine uzun olmayan bir örümcek yaptım. 1, 2 tığ battı atladım. Üçüncünün içine giriş yaptım. Önce bir, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çıktım. Çok sıkı olmadan çıktım. Yine eşit uzunlukta bir örümcek yaptım. Kapattım. Yine bir örümceğimi yaptım. Kapattım. 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6. 7.'yi de yine tığ battımın içine battım, kapattım. Bir tane daha yapalım. 2 tığ battı atladım. Üçüncünün içine. Önce bir, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Şöyle çok uzun olmayan, çok da küçük olmayan örümcekler yapıyoruz.
Ben artık söke yapa söke yapa oyayı, örümceğinin nasıl olduğunu anlayabildim arkadaşlar. Dediğim gibi bayağı bir uğraştım. Ben bu oyada, hiçbir oyada bu kadar uğraştığımı hatırlamıyorum. Evet, yine aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Böyle dört kenar bitesiye kadar iki tığ atlayıp üçüncünün içine giriş yapıyorum. Bu şekilde oldu bakın. Bu şekilde örümceklerimi yaptım. İsterseniz daha kolaylık olsun diye şu örümceklerinizi önceden çekebilirsiniz. Bu şekilde. İsterseniz de örerken de örümceklerinizi çekebilirsiniz. Hiç sorun olmaz. İki şekilde de olur. Şöyle. Bu şekilde daha kolay olur. Hemen şuradan ipimi almak istiyorum. Üstü sanki altına göre daha kolay geldi bana. Hemen ilmeğimi sabitledim. Şimdi arkadaşlar iki tane örümcek yaptık ya, şu baştaki örümceği almıyorum. Bunu çekmeyi unutmuşum. Bu boşta kalıyor arkadaşlar. Şunu, bunu ve yanındaki ikisini alıp bu şekilde bağladım. Çapraz bir şekilde bağladım. Ve 5 tane zincir çektim. Bu ikisinin içine 5 zincirle dolduruyorum. 5 zincir çektim. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Kapattım. Bu şekilde 4 tane pipirik yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane de zincir çektim. Şimdi de pardon 5. Bununla karşıdaki, onun yanındakinin ikisini alıp çapraz bir şekilde bağladım bu şekilde. Yine 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir çektim. Kapattım. 5 zincir çektim. Kapattım. 5 tane zincirimi çektim. Kapattım. 1, 2, 3, 4, yine 5 zincir çektim. Bu şekilde 4 tane pipirik oluşturdum. 5 zincirimizi çektim. Örümceğimi aldım. Onun yanındaki örümceğimi aldım. İkisinin içinden geçirdim. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir çektim. Kapattım. 5 zincir çektim. Kapattım.
1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir çektim. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yandaki olsaydı onunla bunu buradakini oradakiyle bağlayacaktım arkadaşlar. Bu kadar bence yeter diye düşünüyorum model için. Anlaşılır olmuştur diye düşünüyorum. Bakın bu şekilde olması gerekiyor arkadaşlar. Örümceklerinizin bu şekilde gerdirmemesi gerekiyor örerken bile. Eğer ki şu şekilde gerdiriyorsa, benim bir önceki yaptıklarım hep bu şekilde olmuştu. O yüzden ütüyü de bastım. Hiç güzel durmadı. Bakın bu şekilde. İnşallah anlaşılır olmuştur. Şurası da hemen daha önce yapmış olduğum ve ütülemiş olduğum kısmı. İnşallah hoşunuza gidip siz de yapmak istersiniz arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.